Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar. Bugün e, ben Robux aldım. İnanmayanlar için bakın şimdi şu çıplak adamın, yani şu çıplak adamın sağında benim resmim çıkması gerek. Çıkmıyorsa hemen size şöyle göstereyim. Aa bakın. Ana. Olmuyor ya. Ama arkadaşlar inanmazsanız inanmayın. Ben Robux'luyum. İnanmayan inanmaz. Yani ben Robux'luyum. Şimdi mesela premium aldım arkadaşlar. Onu göstereyim. Premium ne yapalım bakalım. Kostüm yapacağız. Ee, bugün sizlerle birlikte gizli yerler bakacağız. Gizli yerlere bakacağız daha doğrusu. Ee, nım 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 nım. Neyse. Ee, şuradan şunu alalım ve gidelim. Şimdi ya bir yerine gidiyor oraya. Ama burası bomboş. Şimdi hırsız falan işi olursa yandık. Şu saraya bir çıkartalım. Hani gidelim. Hemen ilk önce bilgisayarımızı alalım. Da, oha düştük. Direkt gizli bölmeye düştük zaten. Bu bizim için iyi oldu da. Ya. Neyse çekelim. Duvarın içinde kaldık. Ne çok komikti. Evimize gidelim. Hoppala. Şimdi gidip arkadaşlar bilgisayarımızdan aldıktan sonra gidelim. Aşağı inelim. Şuradaki gizli bölmeyi bilenler vardır. Girdik, koş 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 koş. Aşağı indik. Bakın şimdi. Burası böyle. Bakın size şöyle göstereyim. Şuradaki koltuğa oturuyoruz. Dur bilgisayarımızı alıp da oturalım. Oturduk. Ha, oturduk. Şurada bir tane ışık vardı, onu gösterecektim. Unuttum sizlerle. Peki. Bakın bu ışık yanmış. Şimdi bu ışığa dokunmamız gerek. Merdivenimizi alalım. Bir güzel. Çatıda bakıyorum arkadaşım gelirse diye. Yani de buradan olmuyor arkadaşlar. Şuradan. O zaman bizim de şu şekilde. Aynen bu şekilde. bir, iki, üç bastık. Şimdi şuradan arayın. Şöyle köşelerde bir yerlerde bir gizli bölüm olacak. Şuraya bakalım. Aha! Buldum. Ve burada İngilizce bir yazıklar geldi.
Başlangıçta gerçeği bilmiyordum. Ben çocukken geldiler. Burada da o Brookhaven'ın fotoğrafı var. Şöyle etrafımıza bir bakalım. Şu şekilde. Baktığımda hiçbir şey yok. Ben çocuk benim ben başlangıçta gerçeği bilmiyordum. Ben çocukken geldiler. Şurada bir yazı olması gerekiyormuş aslında. Tabii o yazıyı yazmamışlar ki gizliliği açılmasın, ortaya salarım diye. Şöyle bilgisayar zaten aynı. Dayı oğlum sen nerede çalışıyorsun ya? Bilgisayarlar değişti ettirsek. <laughs> Çıkalım şimdi diğer gizli bölümümüze gidelim. Bunu göstereyim. Heh. Evimizi silelim. Ben aşağı mı düşeceğim? Düşmedim. Şuraya evimizi alalım da. Ev alacağımızda. Arabamızı çıkartıp gidelim. Bas bas bas. Hızımızı iki yüze katlayalım. Hop hop. Arabamızın rengini de ayarlayalım. Siyah bas. Arabamızı niye kontrol açtım. Soldan gidiyoruz. Yeni gelen bir yere gideceğiz. Şu yanlış yerden gittim de o. Of of yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar bildiğiniz öldük. Şuradaki kız ne yapıyorsa anlamadım. Uçalım. Geldik. Şimdi buraya geldikten sonra buradan gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Buraya gelip buradan giriyoruz. Banyo üstünden hoppala. Bir gizli bölüm. Bir de af, şuradaki kız afet getirmede gelmişti. Şu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.